Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda unicorn atımıza arka bacağıyla devam ediyoruz. Şimdi ilk yapmamız gereken hemen yine bir sihirli halka, her zamanki gibi. Evet, içine tam altı sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Hafiften sıkalım arkadaşlar, çok fazla sıkmayalım. Hemen karşıdaki ilmeğe atlıyoruz. Bağladım. Evet, şimdi ikinci sıramızda e, çift çift gideceğiz. Tam on iki ilmeğimiz olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, evet, on bir ve on iki. Hemen arkasını sıkalım arkadaşlar. Ve arkasını bağlayalım. İyice bunu sıkalım. Hiçbir şekilde e, delik fazla gözükmesin. Yani kapansın. Arka ipimizi de bağlayalım. Açılma olmasın. Sıkı sıkı bir iki düğümle iki iki üç hatta yapın derim. Evet. Şimdi üçüncü sıramızla devam edelim. İpimizi de koyalım. İşaret ipimiz. Şimdi üçüncü sıramızda bir çift, bir tek olarak devam edeceğiz. Aslında her sırada altı tane artma yapmış oluyoruz. Bir çift, bir tek. üç oldu. Bir çift, bir tek, altı oldu. Bir çift, Bir tek, dokuz oldu. Bir çift, bir tek, on iki oldu. Bir çift, bir tek, on beş oldu. Bir çift, bir tek, on sekiz oldu. Şimdi altı artmayı yine yapmış olduk. Üçüncü sıramızda. Ee, sırada dördüncü sıramız. Dördüncü sıramızla devam ediyoruz. Bu sıramızda bir çift iki tek olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bir, bir çift, bir, iki tek. Şimdi arkadaşlar buradan sonrasını e, durdurarak devam edeceğim. Çünkü örmeye kalkarsak çok uzun zaman alacak. Şimdi ilk sıramızda e, altı sık iğne yaptık. İkinci sıramızda e, çift çift gittik. on iki sık iğnemiz oldu. Bir üst sıramızda bir çift bir tek gittik. on sekiz e, sık iğnemiz oldu. E, bir üst sıramızda bir çift iki tek olarak gideceğiz. altı artma yaptığımız için on sekiz, e, yirmi dört olacak. E, bir üst sıramızda da e, bir çift üç tek olarak devam edeceğiz. E, otuz ilmek olacak. Bir e, üst sıramızda da bir çift dört e, tek olarak devam edeceğiz. E, otuz altı sık iğnemiz olacak toplamda. Şimdi arkadaşlar bir çift, bir çift e, dört tek olana kadar bunu devam edelim. Evet arkadaşlar, bir çift dört tek yaptık altıncı sıramızda. Şimdi yedinci sıramıza geçiyoruz. Ee, ön bacakta yaptığımız gibi e, sepet şeklinde tekrardan çevireceğiz. Şimdi işaret ipimi taktım ben tekrar e, bitiş kısmıma. Tam dibine giriyorum. En sonki sık iğnemin hemen yanındaki sık iğneden çıkıyorum. Yaptığım sık iğnenin hemen dibine girip tekrar yanındakinden çıkış yapıyorum. Evet, aynen bu şekilde. Şimdi e, ben sepet gibi diyorum, çanta gibi diyorum. E, zamanında ben çok çanta yaptım. Onları da bu şekilde döndürürdüm. E, o yüzden hep o aklımda kalıyor. Evet, şimdi e, bu şekilde devam edelim. Bu sırayı, yedinci sıramızı işaret yerimize kadar bu şekilde yapıp e, işaret yerimize geldik mi tekrar devam edelim.
Ee, evet arkadaşlar, yedinci sıramızı da sepet şeklinde, e, çevirerek döndük. Şimdi, e, işaret ipimi tekrardan üste takıyorum. E, yedinci sıramız otuz altı ilmek. Bilginiz olsun. Şimdi o otuz altı ilmeği, e, tekrardan bir, e, düz olarak, yani hiç eksiltme artma yapmadan bir sıra düz örelim, e, ve devam edelim. Bir sıra, e, düzümüzü de geldik. E, sekizinci sıramızda. Şimdi buradan sonra tekrar işaret ipimizi yukarıya aldım. Şimdi arkadaşlar tam on beş sık iğne örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi bir kesme yapalım. Kesmeden sonra tekrar işaret yerimize kadar düz gelelim arkadaşlar. İşaret yerimize kadar bir geleyim hemen. Evet arkadaşlar, işaret yerime kadar geldim. Ama işaret ipimi hiçbir şekilde çıkartmayacağım. Çünkü, e, dokuzuncu sıramda yaptığım işlemi tam dört kere daha yapacağım. Yani toplamda beş kere yapmış olacağım. E, buradan düz geliyoruz. Her bir sırada e, kesim üstlerinden tekrardan kesim yapıyoruz. Yani otuz altı ilmeğimiz vardı. Bu sıramızda otuz beş ilmeğimiz kalmış olacak. E, bir üst sırada otuz dört gibi. Yani beş sıra yapacağız aynı işlemi. on beş sık iğnemizden sonra bir kesim yapmıştık. Aynı kesimler üzerinden gidelim. Bu sırayı, yani bu yaptığımız sıra gibi tam beş, beş sıra yapalım. Ee, tekrardan devam edelim. Yani burada otuz beş kaldı. dört sıra daha gittik mi dört kesim yapmış olacağız. Ee, yani otuz bire düşecek sık iğnelerimiz. Şimdi yapalım. Ee, tekrar devam edelim.
Evet arkadaşlar, beş sıramızı da bitirdim. Ee, ayağımızın ön kısmından kesimlerimi yaparak tam beş sıra ördük. Yani e, kaçıncı sıradayız? altı, yedi, e, sekiz, sekizinci sıramızı düz gelmiştik. E, beş sırada böyle ördük. Önden kesim yaparak toplamda on üçüncü sıramız olmuş. E, şimdi burada kalan ilmeğim, ilmek sayımız da otuz bir arkadaşlar. Evet, on üçüncü sıramızda tam otuz bir e, sık iğnemiz kaldı. Şimdi işaret ipimizi yukarı alacağız. Şimdi on dördüncü sıramızda arkadaşlar, şimdi e, düz geliyoruz bu kesim yaptığımız yerlere kadar. Burada tekrardan bir kesim yapıyoruz. Arkadan tam işaret yerimize geldiğimizde iki kesim daha yapıyoruz. Bu ayağımızın arkası, işaret ipimizin olduğu yer ayağımızın arkası. Önden yine bir kesim yapıyoruz. Ee, arkaya da geldik mi iki kesim yapıyoruz. on dördüncü sıramızda tekrar devam edeceğiz. on dördüncü sıramızda yaptık. Önden bir kesim yaptık. Ayağımızın ön kısmından bir kesim yaptık. Arka kısmından da iki kesim yaptık. Yani toplamda on dördüncü sıramızda üç kesim yapmış olduk. Ee, yani otuz bir e, sık iğnemiz vardı. üç tane daha kestik. Arkadaşlar, e, yirmi sekiz sık iğnemiz kaldı. Şimdi, e, tekrardan bu sıramızda on beşinci sıramızda yine düz geliyoruz. Kesim yaptığımız yere kadar, yani ayağımızın ön kısmına kadar yine ön kısmında bir kesim yapıyoruz. Bu sefer arka kısımda, e, bir tane kesim yapıyoruz. Bunları da yapalım. E, tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, on beşinci sıramızda geldim. Yine arka tarafına kadar bir kesim önde yaptım, bir kesim arkada yaptım. Ee, en son yirmi sekiz sık iğnemiz vardı. Ee, burada iki kesim yaptığımız için bu sıramızda yirmi altı, e, sık iğnemiz kaldı. Şimdi bu sırayı da tekrardan aynı şekilde yapacağız. Yani kaçıncı sıramızda? E, yedi, beş, on üç, on üç, on dört, on beşinci sırayı yaptık. Şimdi on altıncı sıramızı yapıyoruz. on altıncı sıramızda da, e, önden bir kesim, arkadan bir kesim yapalım ve tekrar devam edelim.
on altıncı sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Ee, şimdi burası nasıl yapalım? Öndeki kesimlere devam edeceğiz yine. Tam üç sıra boyunca. Ee, bu arada on altıncı sıramızda, e, yirmi dört sık iğnemiz kaldı. Ee, yine aynı kesimlere devam ederek şöyle yapalım. Öndeki kesimimizi yapacağız. Yani on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu sıralarımızı bu şekilde yapacağız. Önden bir kesim, arkadan, e, üç artma. üç sıra boyunca bu şekilde olacak. Önden bir kesim, arkadan üç artma yapacağız arkadaşlar. Bunları da yapalım. üç sıra boyunca yine devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, e, on yedi, on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu sıralarımda önden bir artma, e, bir eksiltme yaptım. Arkadan üç artma her bir sırada. Yani, e, on dokuzuncu sıramızda otuz ilmeğimiz kalmış oldu. Çünkü, e, bir eksilttik, üç arttırdık. E, yani ikişer artma olmuş oldu. E, şimdi on dokuzuncu sıramızda otuz sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi yirminci sıramıza geçeceğiz. yirminci sıramıza geçmeden önce, e, tabanlığımızı takmak istiyorum. Çünkü bayağı bir, e, uzayacak, daralacak. Burada da, e, siz de takın fazla uzamadan. E, evet, tabanımızı da takalım. Dilerseniz ufak ufak, e, elyaf da doldurmaya başlayabilirsiniz. E, yani biraz daha uzadıktan sonra da yapabilirsiniz ama siz bilirsiniz artık nasıl kolayınıza geliyorsa. Şimdi arkadaşlar, e, şu şekilde devam edeceğiz. E, yirmi, yirmi bir ve yirmi ikinci sıralarımızda önden bir kesim, arkadan bir kesim yapacağız. yirmi, yirmi, yirmi bir ve yirmi ikinci sıralarımızı, yani tam üç sıra boyunca önden bir kesim, arkadan bir kesim yapacağız. Bir de arkadaşlar tekrar hatırlatmak istiyorum size. Kesimlerimiz, yani ördükçe sola kayma yapıyor. Kesimlerimiz de sola gidiyor. Yani, e, çok fazla sola gittiğinde bir, e, bir sık iğne geriden keselim. Yani şimdi mesela ben burada beş, e, kesim yaptığımızda sıralamada, şimdi beşini aynı hizada gittim ama üstteki, e, üç sırayı, e, bir ilmek öne aldım, kestim. Yani aynı şekilde giderseniz bu, bu şekilde, e, yana doğru, sola doğru kayar, e, döner yani. O da hoş olmaz. Yani güzel durması lazım bacakların. E, dediğim gibi şimdi ön ve arkalardan kesimlerimizi yapalım. Arkadan üç sıra boyunca tekrar devam edelim.
Evet arkadaşlar, üç sıra boyunca önden bir kesim yaptık, arkadan bir kesim yaptık. Yani yirmi, yirmi bir ve yirmi ikinci sıralarımızı ön ve arkadan birer kesim yaparak tamamlamış olduk. Yani toplamda yirmi ikinci sıramız, yani en son ördüğümüz sıra yirmi dört sık iğne. Şimdi buradan sonra arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Şimdi işaret ipimi alayım da yukarıya. Şimdi bir sıra düz örüyoruz. Bir sıra ön ve arkadan birer kesim yapıyoruz. Bir sıra düz, bir sıra ön ve arkadan e, kesim yapıyoruz. E, bu işlemi yani tam iki kez yapacağız. Şimdi biz e, yirmi üçüncü sıramızı yapalım düz olarak. Kafan, kafamız karışmasın. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. yirmi üçüncü sıramızı düz olarak yapalım. Tekrardan yirmi dördüncü sıramızda e, ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Bir sıra düz geldim arkadaşlar. yirmi dört ilmekle e, yirmi üçüncü sıramı yaptım. Şimdi yirmi dördüncü sıramı da yine önden bir kesim, arkadan bir kesim olarak tamamlayacağım. Evet, şimdi e, yirmi dördüncü sıramızı da önden bir kesim, arkadan bir kesim yapalım ve tamamlayalım arkadaşlar. E, yirmi dördüncü sıramı da önden bir kesim, arkadan bir kesim olarak yaptım e, ve ilmek sayım yirmi ikiye düşmüş oldu. Şimdi yirmi beşinci sıramızı da ta, e, düz olarak hiç artma eksiltme yapmadan e, örelim. yirmi altıncı sıramıza geçelim arkadaşlar. yirmi beşinci sıramızı da düz olarak geldik. Toplamda e, yine yirmi iki sık iğnemiz var. Şimdi yirmi altıncı e, sıramızda yapıyoruz. Yine yirmi altıncı sıramızda önden bir kesim, arkadan bir kesim olarak e, devam edeceğiz arkadaşlar. yirmi altıyı da yirmi altıncı sıramızda bu şekilde yapalım. Önden bir kesim, arkadan bir kesim. yirmi altıncı sıramızı da e, önden bir kestik, arkadan bir kestik. Yani ayağımızın önünden ve arkasından birer kesim yaptık. İki, iki kesim daha azalmış oldu ilmeklerimiz. E, yirmi altıncı sıramızda toplamda yirmi sık iğnemiz var. Şimdi arkadaşlar bu yirmi sık iğneyi iki sıra boyunca düz örelim. yirmi yedi ve yirmi sekizinci sıralarımızı hiç eksiltme artma yapmadan örelim ve devam edelim. İki sıra düzümüzde yaptık arkadaşlar. Ee, toplamda yirmi sık iğnemiz var. yirmi sekizinci sıramızı yapmış olduk. Şimdi yirmi dokuzuncu sıramıza geçtiğimizde arkadan bir artma yapıyoruz.
Bir artma. Önden hiçbir şekilde kesim yapmıyoruz bu sefer. Sadece artma yapıyoruz arkadaşlar. Bunu üç sıra boyunca, e, yapıyoruz. Arkadan birer artma. Yani e, yirmi dokuz, otuz ve otuz birinci sıralarımızda sadece birer artma her bir sıramızda yapacağız. E, yirmi ilmeğimiz vardı. üç sıra sonrasında yirmi üç ilmeğimiz olacak. Bu da bittikten sonra. Yani, e, öndeki kesimlerimizi devam etmeyeceğiz şu anda. Yani bu üç sıra boyunca öndeki kesimleri hiç yapmayacağız. Sadece arkadan birer artma yapacağız üç sırada. üç sıra boyunca. Evet arkadaşlar, üç sıra boyunca, e, arkadan birer artma yaptık. Yani yirmi dokuz, otuz ve otuz birinci sıralarımızı örmüş olduk. E, otuz birinci sıramızı yirmi üç, e, sık iğne ile tamamlamış olduk. Şimdi, e, evet otuz bir, otuz ikinci sıramızı yapacağız. otuz ikinci sıramızı hiç artma eksiltme yapmadan işaret yerimize kadar örelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, otuz ikinci sıramızı da düz olarak ördük. E, yirmi üç ilmeğimiz var. Şimdi beş sıra boyunca sadece arkadan birer arttırma, az önce yaptığımız gibi birer artma yapacağız. Yani, e, beş sıra, e, birer artma yaptığımızda yirmi sekiz ilmeğe yükselecek, e, sık iğne sayılarımız, ilmek sayılarımız. Yani otuz yedinci sıraya kadar, e, birer artma yapacağız her bir sırada. beş sıra yapalım arkadaşlar. Sonrasında devam edelim. E, arttırmalarımızla birer, her sırada birer artmamızla beş sıramızı da ördük. E, son, e, son olarak otuz yedinci sıramızı ördük ve otuz yedinci sıramızda da yirmi sekiz ilmeğimiz var. beş sıra boyunca, e, birer artma yaptık arkadan. Şimdi arkadaşlar hep eksiltmeleri önden yapıyorduk. Şimdi bu sıramızda yani otuz sekizinci sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda, e, önden bir arttıracağız, arkadan bir eksilteceğiz. Yani tam tersini yapacağız. Az önce yaptıklarımızın, şimdiye kadar yaptıklarımızın tam tersini yapacağız. Önden bir arttıracağız, arkadan bir eksilteceğiz. Bu sıramızda, yani otuz sekizinci sıramızda bu şekilde yapacağız. E, bunu bir yapalım. Devam edelim.
Evet, önden e, bir artma, arkadan bir eksiltme yaptık. otuz sekizinci sıramızda sayımızda herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü e, bir, bir tane arttı, bir tane eksildi. Değişen bir şey yok. yirmi sekiz sık iğnemiz var. Şimdi otuz dokuzuncu ve kırkıncı sıralarımız, yani iki sıramızı e, önden yine e, bir arttıracağız. Arkadan bu sefer ikişer eksilteceğiz. Yalnız e, şunu söylemek istiyorum. Eksiltme ve artmalar hep aynı hizada gidecek arkadaşlar. Bu kısmımız ön olacak. Bu kısmımız arka olacak. Arka, ara sayılarını vermeme gerek yok. Çünkü e, sizler bunu göz kararı ayarlayabilirsiniz. En başta yapıyoruz ya, on beş sık iğne ile e, bir eksiltme başlıyoruz ya, bir daha oradan itibaren zaten aynı hizada gidiyor hepsi. Şimdi iki sıra boyunca arkadaşlar bir sıra önden e, bir artma yapıyoruz. Arkadan iki eksiltme. E, iki sıra boyunca, pardon özür diliyorum. İki sıra boyunca önden bir artma, arkadan iki eksiltme. Bunları da yapalım, devam edelim. Ee, önden birer artma ve arkadan ikişer eksiltme ile e, otuz, pardon, e, kırkıncı sıramızda tamamlamış olduk. kırkıncı sıramızda yirmi altı sık iğnemiz kaldı. Arkadaşlar sayılar ver, veriyorum çünkü bazı arkadaşlar sıra ve sayı istiyor. E, bu yüzden e, sıkıntı yaşıyorlar sanırım. Bu yüzden sayı veriyorum. İnşallah kafanız karışmaz. Bu biraz e, uğraştırmalı olduğu için de e, inşallah kafanız karışmaz. Yapanlar oldu şimdiye kadar, ön ayağı yaptılar ama çok da güzel yaptılar. E, çok iyi dinlediğiniz takdirde hani e, birinci sıra, ikinci sıra gibi not alırsanız, hani ön ve arka, e, bir, yani ön birinci sırada işte ön ve ar-, arkadan şunu yapacağız, ikinci sırada ön ve arkadan bunu yapacağız gibi not alabilirsiniz kolaylıkla. E, şimdi kırkıncı sıramızı da yaptık. kırkıncı sıramız yirmi altı sık iğne demiştik. Şimdi arkadaşlar bundan sonra tam on sıra boyunca önden bir artma, arkadan bir artma yapacağız. Yani her bir sırada ikişer artma yapmış olacağız. on sıra boyunca örelim ve bacağımızın son halini görelim. Bu arada sıkı sıkı dolduralım. O girinti çıkıntı olan kısımlarımızı da, e, tam olarak dolduralım. Hayırlısında inşallah artık arka ayağımız da bitiyor. E, on sıra yapalım arkadaşlar. Tekrar son halini bir görelim.
Evet arkadaşlar, on sıramızı da ördük. E, toplamda sıra sayımız e, bu altı sık iğneden itibaren saydığımızda tam elli sıra oldu. E, on sırada en son e, ön ve arkalarda ön ve arkadan birer artma yaparak ilerledik. Toplamda kırk altı ilmekle e, arka bacağımızı bitirmiş olduk. E, bacağımız bitti. Şimdi bir diğer videomuzda e, vücudumuza artık ekleyeceğiz bacaklarımızı. E, bu şekilde devam edeceğiz. E, teşekkür ederim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine her zamanki gibi e, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa çok mutlu olurum, sevinirim. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.